Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok büyük bir video çekiyoruz. Ve ben bilgisayardan bir video çekiyorum. Benim bu serinin ikincisi gelecek. Neyse hadi koy. Ya bakın. Bu videolar kolay değil. Hop hop. Tamam. İlk önce mouse'u alıyoruz. Anne bir oynatmasana. Play diyoruz. İlk önce büyüteyim. Play diyek. No diyelim. Tekrar. Şuna mı basıyorduk? Ya ama temin oynamıştım. Neden olmuyor? He?
Bekle. Resmin üstüne tıkla.
Yok anne, olmuyor.
Resmin üstüne tıkla.
Ben şunu tabi oynamıştım. Şunu deneyeyim. Son biriyi deneyeyim. Yok arkadaşlar. Nasıl olmuyor?
O açık ya, şu an oynuyorsun.
Nasıl oynuyor?
Aa, şuradasın, dur.
Hani be?
Çok parmak var içinde maşallah.
Anne oynamıyorum.
Şu işte.
Anne o görsel. Demin oynuyorduk ya bunu. Ne oldu şimdi?
Tamam.
Çık, ben direkt oynamak istiyorum. Doğru. Arkadaşlar yaptık neyse. Böyle ilk önce oyun mouse'da şu an değil. Sağ tıklıyoruz, oldu. Hop. Ah be. Şu an... Abi niye burada düşüyor?
Uzun atla.
Ben şöyle yapacağım. Hile gibi olma olabilir. Şimdi böyle. Abi ya. Yes. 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 Yes.
Bu çocuk köşe kapmaca oynasaydı uzun atlamayı bilirdi.
Yes. Yes.
Yes. Yes.
Zıpla. Zıpla.
Yes.
Kazandı.
Yo, daha parkur var görüyorsunuz. Şu en tepe. Nasıl? Aynı bana benziyor Resul. Baksana. Hani bana benzemiyor mu?
Ha, Resul'e benziyor.
Yo, bana benziyor. Neyse. Şaka maka bir yana. Aa, bende bir tane daha geldi.
Biri Resul, biri sen.
Abi ya baştan.
Abi yandınız.
Aa, baştan değilmiş. Buradan aynı kaldığın yerden. Abi bu ne? Bu ne? Yes. Olsun atlama. Ya abi be. Resul. Yes, yes, yes. Yes. Abi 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 abi. Yes. Yes. Çok kontrollü oynuyor. Baksana Casey nasıl düştü. Abi. Nasıl düştü? Bak sana şöyle bir yumruk atmak lazım. Bak görüyor musunuz yumruklarım? Bak Eymen dediğim böyle yumruk atar. Neyse şaka bir yana kaka bir yana. Düştük. Fil fil fil. Kusura bakmayın arkadaşlar, reklam bitsin sonra arkadaşlar tekrar. Yok abi. Arkadaşlar. Git git. Ah yes. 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 No. Bak bu ilk bölüm. Abi burası çok zor işte kardeş. Burası çok zor. Burası çok zor. Burası Dominik Adası, akıllı olun. Burası Dominik Adası, akıllı olun. Görüyorsunuz. Haydi bakalım yes. Yes. İmkansız. Nereye atlayacağım ben şimdi? Burayı. Aa! Şaka. Ben atladım.
Ha! Ha ben neyim lan böyle? Ne? Bak, ne diyoruz? Ha. Şöyle yapalım. Bir geri çıkalım. Kusura Bu arada Poki uygulamasından bahsedeyim. Bu oyunları Poki uygulaması sayesinde yapıyorum. Ve bakın şöyle Google'a yazıyoruz Poki. Hepsi de ücretsiz. Basıyorum. Gördün mü? Bir sürü oyun var. Bu Minecraft. Deminki oyunumuz buydu. Girelim. Büyütelim. Şimdi şu sürümü açalım. Yes. Bu arada arkadaşlar lütfen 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 ama lütfen. Bu Minecraft. Ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, oyun bitti. Minecraft yapıyoruz. Oyunu. Aa. Neyse ben yok be abi. Şöyle gel. Gel gel gel. Şurayı bir güzel ev yapayım şöyle. Resul sen dedin ya ben gerçek Minecraft yükledim dedin ama bunun yerini alır mı la? Hop hop. Çocuğum. Geri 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 ileri ileri. Buna sağa tıklayınca olmuyor, sola tıklayınca oluyor. Neden? Ben de bilmiyorum. Neden? Kaplumbağa neden? Ha. Abi. Yorucu bir oyundur. Demin oynamadığımız şeye girdik ama nedense böyle bir yere girdi. Minecraft neredeyse ya. Derin Minecraft'a girmedi. Derin Minecraft'ta bazı oyuncular da var. Kır. Şöyle kırak kırak kırak. Abi evimi bitireyim. Herkesin aklını alayım. Evimi bitireyim. Herkesin aklını alayım. Neyse arkadaşlar, ben bir güzel videoyu bir durdurtayım. Evimi birazcık şey yapayım. Sonra durduruyorum. Birazcık daha yapayım. Belki. Arkadaşlar videoyu yarım yarım yüklemek istemiyorum. O yüzden böyle az kaldı be.
Böyle. Daha bende blok varmış be. Şöyle bayağı blok var. Yani. Haydi. Neyse. Neyse ya. Niye durdurtuyorum? Siz de seyretin değil mi ama? Değil mi ama, değil mi ama, ama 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 ama. Bu videoyu kim izliyorsa bütün videolarıma çok emek veriyorum. Bu videoları lütfen beğenin. Bu benim ilk videom değil, ilk oyun videom. O yüzden lütfen bayağı beğeni istiyorum. Bayağı ama bayağı. Bak Resul, o kadar benim videolarımı izliyorsun. Ne abone oluyorsun, ne beğeniyorsun. Böyle izleyici mi olur be? Böyle böyle. Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime'da oynayacağız. Poppy Playtime'ı bilir misiniz? Birazcık korkuyorum onu oynamaya ama neyse. Arkadaş. Yok yok. Efendim?
Çok uzun çekme video.
Tamam. O zaman ben birazcık durdurtayım. Görüşürüz. Ama bitmedi video. Dur. Arkadaşlar neredeyse bitti. Baksanıza. Neyse bir katman daha çekeceğim. Bir blok daha çekeceğim. Ay görüşürüz. Arkadaşlar bitmek üzere evimiz. Evimiz evimiz. Arkadaşlar bu arada yanlış hesaplama yapmışım. Ev yamuk oldu. Neyse burayı da havuz yaparız. Neyse. Aman fazla konuştum. Fazla fazla konuştum. Fazla konuştum. Arkadaşlar neden böyle video çekiyorum diye sorarsanız. Çünkü öğretmen ödev vermedi. Nasıl ses çıkardım ya? Hop hop. Ring hop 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 hop. Durdurtuyorum.